Ece Bey'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fearl Network'te tek blok Skyblock tanıtımı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, sunucuya girdiğimiz gibi buradan bilgi ve menü komutlarını kullanmamız için bize bir uyarıda bulunuyor. Hemen hızlıca aşağıya inip buradan günlük ödülünüzü alabilirsiniz. Ben az önce aldığım için bakiyem şu anda var. Bilgi kısmından başlayalım. Ada kısmıyla ilgili bilgiler var. Sunucunun komutları var. Trade, banka, duel, market, açık pazar yani auction house ve çiftçi. Ve ada kısmı ile ilgili yardımlarla ilgili bilgiler var. Hızlı bir şekilde ada oluşturacağız. Adamızı hızlıca oluşturdu arkadaşlar. One Block'a hoş geldiniz. Başlamak için bu bloğu kır. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Şöyle kırdığım bloğun elime ilk defa aldığım için muhtemelen ekranıma çıktı. Daha doğrusu ilk defa kırdığım için. Öyle değilmiş galiba. Veya rankı da olabilir şeyin. Evet, aşamamızmış. Toprak aşamamız. Bildiğiniz üzere tek blok skyblocklarda bu şekilde ortadan blok geliyor ve biz de onları kıra kıra hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Auction House sunucu daha az önce açıldığı için henüz bir şeyler yok. Ama insanlar oynadıkça ekleneceğine eminim. Tekrar spawn'a dönelim. Onun dışında banka sistemi var demişti. Bakalım hızlıca. Para yatırma, para çekme, para transferi. Evet, kasa bölgesine geldik arkadaşlar. Spawner kasası, oyuncu kasası açamadım. Burada bir event kasası var. Şurada bir efsane kasa var. Burada gizemli bir kasa var. Ve burada da vote kasası var.
Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz kafamda ve sağdaki scoreboard'da sunucu item others kullanıyor. Açıkçası göze hitap eden şekilde hazırlamışlar. Gerek scoreboard'u, gerek ismimizi, gerek ESC menüsünü, gerek tab menüsünü. Bundan da bir ufak bahsetmek istedim.
Sunucunun marketine hızlıca bir bakalım. Bloklar diyor. Oo, pahalıymış, pahalıymış. Peki ben buradan şey almaya çalışsam doğrudan çimen. Çimeni gördüm, geçtim yanlışlıkla. 8 dolar diyor. Ben bankadan paramı bir geri çekeyim. Sunucu kitlerine baktık arkadaşlar. Az önce burada tüm kitlerin aslına bakarsanız bilgisi var. Skyzeus olduğunuz zaman P5 bir set ve verimlilik altı bir alet aşamasına ulaşıyorsunuz. VIP kitlerine bakıldığı zaman aslına bakarsanız aşırı OP olmadığını görüyorsunuz. Çünkü oyunda erişebileceğiniz sete onlar da erişebiliyor. Tabii onlarınki Netherite ama sizler de muhtemelen yükseltme yapabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. VIP'lerin aletleri daha iyi ama zaten muhtemelen VIP'ler kendileri de ilk hafta geçtikten sonra blok levelleri. Evet arkadaşlar, burada da seviye veren blokları görüyoruz arkadaşlar. Kırık taş bu kadar, taş bu kadar, taş tuğla bu kadar, kömür bu kadar. Kömür bloğu gayet iyiymiş. Lapis bu kadarmış, kızıl taş bu kadar, demir bloğu bu kadar. Aslında bunlar çok değilmiş. Hepsi birer veriyormuş. Netherite tek başına 75 seviye veriyormuş. Yani seviye atlamak, şuradan rütbe menüsünden göstereyim. Skylord'a ulaşmak hiç kolay olmayacak.
Sırada ejderha etkinliği var arkadaşlar. Bu etkinlik başladığında ejderha ile savaşmanız gerekiyor. Ejderhaya en çok hasar veren 3 kişi ve ejderhayı öldüren kişi, oradaki 3 yanlışlıkla katılmış. Ve etkinliğe katılan tüm kişilere gücünü göstermeye hazır mısın diyoruz arkadaşlar. Başka da bir şey demiyoruz.
Vakit nakittir. Evet arkadaşlar, burada geçirdiğimiz her 2 saat için bir adet event kasası anahtarı kazanıyormuşuz. Bu bölgede birden fazla hesap barındırabilirsiniz. Yani 2-3 kişiyi, yani 2-3 hesabınızı oyuna sokup burada bekleyebilirsiniz demek istiyor. Hızlı bir şekilde tekrar bir warp'lara göz atacağım hocam. Arena bölgesine bir girelim. Elit bölgesi az önce birisi chatte kapalı mı diye bir sormuştu. Kapalı olabilir. Bakalım. Yok, gayet açık duruyor. Ha yok, kapatmışlar, tamam. Muhtemelen daha köylü ayarlanmadı. Yok, köylüyü de aslında ayarlamışlar. Ha, karşılığında ne vereceği muhtemelen daha ayarlanmış değil. Şöyle hızlıca gezmeye devam edelim. Bir sonraki warp'ımıza gidelim arkadaşlar. Banka sistemini zaten gördük. Gördüğünüz üzere sıralama bu şekildeymiş. Şöyle stop yazarsam muhtemelen evet gösteriyor. Evet arkadaşlar. Sıra warp'lardan devam edelim. Vakit nakittir. Az önce gösterdim balıkçı. Burada bir balıkçı dayı varmış. Dayıyla konuşamıyor muyum? Konuşamıyorum. Balık tutma yeri gibi. Peki ödül falan yok galiba. Evet, buradan da gelip balık tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Son olarak warp'lardan ne kalmış? Ejderha eventine gittik ve tamir bölgesi var. Elinizdeki herhangi bir item'i tamir ettirmek isterseniz 5000 karşılığında ettirebiliyormuşsunuz. Bu da iyi, yani sadece VIP'lere özel bir şey olarak kalmasındansa günlük ödülleriniz sayesinde falan elinizdeki iyi bir kazmayı tamir ettirebilirsiniz. Şuradan bir spawn'a bakacağız.
Günlük ödülleri gösterdim ama burada gördüğünüz üzere ilerleyen günlerde bize gizemli kasa anahtarı veriyor. Oradan da elmas itemler elde edebiliyorduk. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kitimi aldım. Kiti almak için menüde yokmuş. Şu şekilde kit YouTuber yazdım zaten gördüğünüz üzere. Sünger mi? Ben tekrar bir blok levellerine bakıp ufak bir seviye kasmaya çalışabilirim. Videoyu bitirmeden önce ada seviyemin en azından bir 20-30 olsun mu? Aynen, birinciliğe oturup videoyu kapatalım. Bu video sadece bir tanıtım videosuydu bu arada arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz yeni bir video gelir tabii ki de. Evet arkadaşlar, şuradan hızlı bir şekilde devam edelim genişletmeye. Şimdi bizim ana blok bu muydu? Ha, bu. Tamam, onun etrafında genişletmeye devam etmiş olduk. Su çok mu pahalı ya? Çok merak ettim şu an. Dur. Çok da pahalı değilmiş bu arada. 70 dolar. Zaten sunucuya başlarken 750 dolar sizin başlangıçtaki gelişiminizi tamamlamanız için sunucu tanımlıyor.
Bu konuda da gayet iyiler bence. Sunucuda oyuna başlarken sıfırdan başlamaktansa böyle verilen ufak tefek ödüllerle başlamak her zaman için daha iyidir. Yalnız bize 20 toprak lazımdı. Bizde 18 var değil mi? Evet, 2 tane eksiğim kaldı. Arkadaşlar geçebilir miyim acaba? Hayır, hayır. Alabilir miyim? Aldım. Reverse mü? Aldım ya. Abi gün 2'yi niye verdiniz? Tam taş tuğla seviye veriyordu. Dur. <laughs> Bu bizim işimize yarar abi. 0.32 veriyormuş bir de. Taş 0.8. Abi ısıtacaksın yani taşı. Demek istediği bu kısacası.
Evet arkadaşlar, videonun bu kısmından sonra seviye kasma işlerine başlıyoruz. Hızlı bir şekilde tüm paramı çekiyorum ve hepsine gidip taş alıp onunla taş tuğla yapıp adama dizmeye başlıyorum arkadaşlar. Bu arada envanteriniz doluysa ve fazla item almaya çalışıyorsanız sunucu o item'i size vermeyip siparişinizi iptal ediyor. Bu da güzel bir ayrıntı olmuştu. Hızlı bir şekilde gördüğünüz tüm blokları diziyorum arkadaşlar. Bu arada video 12'si hızlandırılmış durumda. Tabii yetmiyor bu bana. Biraz daha diziyorum. Sunucudaki en hızlı ve en iyi şekilde seviye kasma taktiği bu arkadaşlar. Daha iyisi şu anda gördüğüm kadarıyla yok. Çünkü blok seviyesi veren madenlerden almak çok çok pahalı. Onu da kontrol ettim. Bu yüzden en mantıklı seçenek taş alıp onu craftlamak.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere ve bay bay.